Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok farklı video çekiyoruz. Çok farklı derken birazcık farklı değilim. Evet, bugün yeni çıkan çikolatayı deniyoruz. Bu şekilde Mexuit'in bir çikolatası çıkmış. Mexuit söyleyemiyorum. <laughs> Bu şekilde böyle biter çikolatalar oluyor o şekilde. Ben bunu squishy de yaparız belki sizinle. O squishy yapabiliriz dediğim için şöyle düz açacağım. Yırtmadan açmaya çalışacağım. Ama yırtmadan da olmuyor. Oradan açsam yırtılır arkadaşlar. O yüzden şöyle açmaya çalışacağım. Ama şuradan açabilir miyim ki? Şunu şişireyim. Olmuyor ki arkadaşlar. Öyle çıkmıyor. Tamam. Nasıl denesek? Bir yöntem deneyecektim ama olmayacak gibi duruyor. Aha. Aha. Tamam olsun. Oldu. Oldu. Açılmış şekilde minicik. Şimdi devam kanalını açacağım. Squishy yapacağım için bozmuyor. Bozdum. Neyse, çok az yırtıldı diyorum ama üf. Hemen bir bunu bir bantlamak istiyorum. Bir dakika. Şuradan hemen bir bantımızı alalım. Şimdi bunun bulması da zor olur ama. Başka video yapalım. Yani squishy yaptığımız videoda yaparım artık. Ne yapalım? Yırtıldı. Ama bir şey olmaz. Çok yırtmadım. Ya ama çok üzüldüm. Evet, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Ama beyaz çikolata zaten gördüm ve ya daha çok yırttım. <laughs> Tamam, çıktı. Altı bu şekilde, üstü de bu şekilde. Çok güzel gözüküyor. Buradan. Oh, böyle kırıp ikisini de kıracağım. Hepsini kıracağım. De 3 dilim oldu. Şimdi bir tane parça yiyorum. Buna ben hayır diyemem. O kadar güzel ki.
Şu an parmaklarım koptu. Resmen parmaklarımı yedim. Koptu parmaklarım. <laughs> Acayip güzel. Alın. Çabuk alın. Hiç beklemeyin bitmesin. Çok güzel. 10 üzerinden. Na. Bu daha çok yırtılmış. Huh diyorum. İçimden. Söyleyemiyorum. Ay, <laughs> şöyle yap. Böyle yapacağım aman böyle yapacağımı şöyle yapmışım. Yapmışım. Yani ya aynı şekilde de değilsin arkadaşlar. Çikolatalar ve ben. <laughs> O kadar güzelken anlatamıyorum. Derdimi ya. Alın paketimi bir daha göstereyim. Çok güzel. Alın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Öptüm. Görüşürüz.